Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sina Çölü haritasındayım. Yine süvari oynayacağım. Bakalım nasıl, eğlenceli, güzel bir oyun geçecek mi?
Yeah, that's enemy cavalry.
Bakalım artık ne oluyor?
Spotted an enemy horse rider.
Bunlar ne oğlum, böyle bir gazla geliyorlar.
Giddy up. Enemy cavalry. You see it? Bastard.
Aa, öldü.
That's enemy cavalry, all right.
Burada biri daha var.
Run now.
We have lost objective Butter.
Öyle bir geldiler ki üstüme aklım çıktı. Dedim hele ne oluyor? Öldü. Var.
Good. Enemy scout.
Tipe bak tipe. Bir tek o varmış zaten. O adam burada.
You see him? One of their soldiers. You!
Ben yine tek başıma burada. Buraya ele geçireyim de öleceğim ya.
Come on. That's one of their scouts.
Öyle sıkmayın bana.
Over.
Şeyden de sıkıyorlar.
Right. Look out! Machine gun! I can see one of their soldiers. You see that?
Ananı avradını, tank geliyor, kaç.
An enemy tank. Run! Over there is enemy cavalry. Machine gun.
O ne ya? Eyvah eyvah, vuramadım.
Get up.
We are losing objective Apples.
Move it.
O ne, orada da biri var.
Got him. Yeah, that's enemy cavalry. Watch it. Light the wind.
Şurada bir daha biri doğdu az önce. Öldü mü o?
Jump over.
Öldü herhalde.
Faster now. Over there is enemy cavalry. Giddy up. Spotted an enemy horse rider.
Abi öl artık çocuk. Aa. Ben öleceğim şimdi bak. O ölmedi, ben öleceğim.
All you got.
Ya, o kim ya? Ölmedi abi.
Come on.
Ne diyeyim ki işte, bundan bahsediyorum. Ölmedi. Herkes bizi şey yapıyor arkadaş.
Get up. I can see an anti-tank gun.
He, bu push. O bana tek atarsa var ya, mahveder beni.
We have taken objective Butter.
Anti-tank gun, look lively.
Heh, tamam.
Giddy up.
Onu öldürdük.
Right, careful. Enemy soldier. Run now.
Tamam. Tank varmış.
Enemy tank spotted. Proof it. Sighted. An enemy soldier. Come on.
Onu öldürdüm, onu öldürdüm, onu. O ne lan?
There now. Run now. There. Spotted an enemy horse rider. Light the wind.
Bak. Ne dedim ben sana? İçinden geçer dedim abi. Biliyorum ama içinden geçiyor çünkü mermiler.
We have lost objective Butter.
Biliyorum. O mermiler içinden geçiyor. Bak bak yine hiçbir şey olmuyor. Canı azdı bunun. Heh. Sonunda. Biri gitti. Adam göremiyoruz ki. Herkes bir araç kullanıyor. Bir şey yapıyor.
Proof it. Over there is enemy cavalry.
Düşman vuruldu.
All you got. Enemy cavalry.
Bak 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 bak. Bıçak atacak bak. Öldü ama. Neyse iki atlı orada çıkarttık.
Gallop. Over there, an enemy scout.
Ah.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Gallop.
Neredeler ya?
Come on, horse.
Şunlara bak la.
Enough.
Abi bir daha bile ben niye bu salakların içerisinde bulunuyorum ya? Beni rakip atsın bari.
Gallop. There. I can see an enemy scout. Watch it. Get up.
We have taken objective Duff.
Dip. Enemy medic there. Giddy up. Watch it, there's a scout. Good. I'm looking at a machine gun. Run now.
Ay iki canım kalmış.
Right.
Giddy up.
Aldık, ele geçiriliyor diyor. Kim var lan burada başka?
Come on. That's it. Run. Move it.
We have taken objective Butter.
Ölmüyordu, görüyor musun? Yine az daha ben taklaya atıyordum.
Here we Let's go. The scout. Do you see him? Hoof it.
Yine kaçtı bir yere bak.
There's a machine gun. Up and over. All you got.
We are losing objective Charlie.
C bizde.
Jump over.
Tamam, A B C bizde. A aldık A B C'yi. Tank geliyor. D de bizde. C gidiyor. Tamam, bu vasıtayı patlattık. Kaç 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 kaç.
Quit it.
We have lost objective Charlie.
Get up. Light the wind. Get up.
C'yi yine alıyoruz.
There now.
We have taken objective Charlie.
E'ye gidebiliriz.
Yeah.
Kamikaze mi yaptın?
Enemy horse rider. Over there. Tell him.
We have lost objective Duff.
Dur ulan sen.
That's enemy cavalry, all right.
Tam o yanacak, yanacak. Öldü.
Come on. There now.
Ortalık karıştı birbirine. Bir şeyler oluyor. Burada bir tane daha atlı vardı. O nerede?
Off we go. Run now. Fire. Tell him. Up and over. Shock trooper spotted.
Vurdum onu ben. Alın burayı. Haydi haydi. Lan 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 oğlum bu. Of. Süper be. Ulan ben onu bizim adam zannediyorum ya. Bizim tank zannediyorum. Neyse, güzel havaya uçurdum.
Machine gun. One of theirs.
Abi bizimkiler mahvoldu. Mahvoldu bizimkiler.
Giddy up. Giddy up.
E'yi tek başıma ele geçiriyorum şu anda. Darlıyorlar beni şu an. beş yüz tane şey. Bir vururlarsa öleceğim. Vurdular. Nerede bizim gerizekalı sürüsü?
All you got. There's an enemy horse rider.
Paşam.
A sentry kit is available near your location.
Orada öyle duruyorsun da. O ne lan? İnadına beni habire bu takıma veriyor. Hadi güle güle. Hayır. Neyse. Nerede buradan habire biz adamları sıkan adam?
That's an enemy scout.
Kaçma. Kaçma ne? Nereye kaçaysın? Nereye?
There, enemy machine gun.
Kaç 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 kaç. O tank geldi şimdi yok olacak yine bak.
Spotted a scout. Spotted.
Çok güzel vurdum. Alın lan. Hadi lan.
There's a shock trooper.
A flame trooper kit is available.
Ya vuramadım.
We have taken objective Duff.
Neyse döneceğim yine. Yok mu oldu bizim tank orada?
Easy.
O ne lan?
Watch out, a soldier. Get up. Run now. Look lively. Enemy shock trooper.
A flame trooper.
Keşke bunu da ben patlatayım. Aha.
Over there, an enemy tank.
We have lost objective Charlie.
Ama seni patlatacağım. Ama seni patlatacağım. Patlamadı ki abi. Öldüm ama üç kişiyi aldım. Tamam, bu araç patladı herhalde.
One of theirs. Run now.
G'yi kaptırmayın, G'yi kaptırmayın, G'yi kaptırmayın çocuklar. G'yi kaptırmayın çocuklar. Çocuklar G'yi kaptır. Ne oluyor lan?
Over there, an enemy scout.
Aa, tiplere bak adamların ya.
Run now.
Benim gözüm merminin bittiği yere bak.
A scout, do you see him? You see, there, medic. Eyes open, shock trooper. Watch it. Run. That's an enemy shock trooper. Up and on.
Ulan tüm mermileri. Kanka takıl.
There.
O ne lan?
Win.
Let's go. I can see an enemy scout. Here we go. Over there's an enemy shock trooper. Watch it. Get up. Right.
We have taken objective Edward.
Do you see it? Shock trooper. Move it. Yeah, that's enemy cavalry.
Return to the combat area.
Allah! Aşağıya düştüm. E'yi kaybediyoruz.
A sentry kit is available near your location.
Oğlum sen hayırdır lan sen?
Enemy cavalry, all right.
Ha? Puşt. Sen hayırdır sen?
We have lost objective Edward.
Off we go. Right.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
That's an enemy horse rider. Run.
Al. Sını satayım ya.
Run. Enough.
We have lost objective Charlie.
Spartans. I have eyes on a shock trooper.
Ah.
Come on, boy.
Kim ya şu sıkıp sıkıp duruyor bana? Hayır, hareket etmiş ama bayağı tebrik ettim yani şu anda.
Land creeper, one of theirs.
En azından biraz hareket, hareket etmiş. Hareket etmek aklına gelmiş. Oraya gidene kadar oyun bitti zaten. Neyse arkadaşlar, ee, oyunun sonuna geldik. Güzel, eğlenceli, zevkli bir oyundu. altmış beş kill almışım ben de. Oyunda en, en fazla kill alan ikinci oyuncu benim. Ee, eğer videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olabilirseniz çok mutlu olurum. O zaman e, bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.